Tarih, çoğu zaman büyük savaşların, kralların, imparatorların ve kahramanların hikayesi gibi anlatılır. Ama bazen kaderi değiştiren şey ne bir ordu ne de bir liderdir. Kimi zaman tek bir kelime, yanlış anlaşılmış bir ifade uygarlıkların yönünü değiştirir. İnsanlık tarihi boyunca çeviri hataları büyük felaketlere yol açmıştır. Ve bu hikayeler bize kelimelerin ne kadar güçlü olduğunu hatırlatır. Eski çağlarda farklı diller konuşan topluluklar ticaret için, barış için ya da savaş için bir araya geldiklerinde tercümanlara güvenmek zorundaydı. O tercüman yanlış bir kelime seçtiğinde iki tarafın da anlamadığı şey yavaş yavaş büyüyen bir çatışmaya dönüşebiliyordu. Bir anlaşmanın, bir fermanın ya da bir mektubun içinde gizlenen bir hata bazen yıllar sonra büyük sonuçlar doğurabiliyordu. Bunlardan en bilinenlerinden biri bin dokuz yüz kırk beş yılında yaşandı. İkinci Dünya Savaşı'nın son günlerinde müttefik devletler Japonya'ya teslim ol çağrısında bulundu. Japonya'dan gelen cevapta geçen bir kelime tarihin en trajik yanlış anlaşılmalarından birine dönüştü. Mokusatsu. Japonca'da hem yorum yapmamak hem de umursamamak anlamına gelebilen bu kelime yanlış tercüme edildi. Batılı liderler Japonya'nın teslimiyet çağrısını küçümsediğini sandı. Oysa Japon hükümeti sadece üzerinde daha fazla düşünmek istediklerini söylemişti. Bu yanlış anlama Hiroşima ve Nagasaki'de yüz binlerce insanın ölümüne giden yolu açtı. Tek bir kelimenin insanlık tarihinde nelere yol açabileceğini gösteren acı bir ders oldu. Yüzyıllar öncesine bin yedi yüz seksen üç yılına gittiğimizde ise başka bir örnekle karşılaşıyoruz. Paris Antlaşması imzalanırken Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere arasında sınırlar belirleniyordu. Haritalar masaya yatırıldı, çizgiler çekildi. Ama kullanılan haritalardaki küçük yanlışlıklar ve tercüme hataları uzun yıllar sürecek sınır anlaşmazlıklarına yol açtı. Düşünün, koca devletler küçücük bir işaretin yanlış yorumlanması yüzünden birbirine düşman olabiliyordu. Osmanlı İmparatorluğu döneminde de benzer olaylar yaşandı. Batılı diplomatlar Osmanlı'daki ferman ve kanun gibi kelimeleri kendi dillerine çevirmeye çalıştıklarında çoğu zaman aynı anlamı bulamadılar. Çünkü bu kelimeler sadece yazılı bir emri değil, arkasında yüzyıllarca süren bir kültürü taşıyordu. Yanlış anlaşılan bir emir, büyükelçilerle padişah arasında gerilimlere yol açtı. Ve bu gerilimler devletler arası ilişkilerin seyrini değiştirdi.
Modern çağda bile çeviri hataları insanlığın peşini bırakmadı. Küba füze krizi sırasında Amerika ile Sovyetler Birliği arasında mesajlar gidip gelirken bazı ifadeler yanlış yorumlandı. İngilizceden Rusçaya ya da Rusçadan İngilizceye geçen kelimeler gerilimi azaltacağı yerde artırdı. Düşünün ki iki büyük güç arasında yanlış çevrilen tek bir cümle dünyayı nükleer bir felaketin eşiğine getirebiliyordu. Birleşmiş Milletler'de yapılan simultane çeviriler de defalarca krize sebep oldu. Bir ülkenin temsilcisi başka bir ülkeye sert bir ifade kullandığında tercümanın seçtiği kelime bazen olduğundan çok daha ağır algılandı. Kimi zaman diplomasi sadece yanlış çevrilmiş bir kelimenin gölgesinde sallandı. Günümüze geldiğimizde ise çeviri hatalarının daha farklı örneklerini görüyoruz. Uluslararası şirketler reklamlarını farklı dillere çevirmek istediklerinde büyük gaflara imza attılar. Bir içecek markasının sloganı başka bir dilde ölümünüzü kolaylaştırır anlamına gelmişti. Başka bir markanın ise cennetteki tadı demek istediği cümle yanlış çevrilerek ölümden sonraki tat haline geldi. Küçük gibi görünen bu hatalar markaların itibarını zedeledi, milyon dolarlık zararlara yol açtı. Bütün bu örnekler bize şunu gösteriyor. Tarihte en büyük hatalar en küçük detaylarda gizlidir. Bir tercümanın yanlış seçtiği kelime, bir haritada yanlış çizilmiş sınır, bir mesajın yanlış yorumlanması. Hepsi insanlık tarihini geri dönülmez bir şekilde değiştirdi. Ve aslında bu hikayeler bize çok basit bir ders verir. Kelimeler kılıçlardan daha keskin olabilir. Doğru kullanıldığında barış getirir, yanlış kullanıldığında ise felakete sürükler. Tarih sadece orduların ya da liderlerin değil, kelimelerin de yazdığı bir hikayedir.